Selamun aleyküm sevgili dostlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Maalesef ki Emiro'nun bana hediye etmiş olduğu iki şekeri yavrulardan bir tanesini kaçırdık arkadaşlar. Ama bölüğü saldım. Bölüğü üzerine saldım. Bölük şu an uçumunu yaptı, geldi. Çatıya kondu. İnşallah geri getirmiştir onu. Çünkü en son bu tarafa doğru vurdu gitti. Getirdiyse bir mucize olmuştur. O kadar söyleyeyim. Çünkü yavru daha önce hiç yukarıya çıkmadı. Zaten biliyorsunuz birkaç gündür kuşu getirdik. Ee, ve çok yabancı. Yalnız yavru olması hoş. Ee, biraz beni e, korkutmuyor. Eke bir kuş olsaydı derdim ki gider. Yani yüzde doksan derdim ki gider. Yavru olması geri gelmesine sebep olabilir. İnşallah yavrumuzu geri getiririz. Şu eşek sıpaları bak oraya. Odaklanıyorlar. Lan Cio hep senin yüzünden ha. Hep seninsin ha. Hep bu serserilikleri yapan sensin. Arkadaşlar. Vallahi şu şurada şurada bir tane yavru tarzı bir şey var. Ona da benziyor. Bilmiyorum yani. O da olabilir. Olmayabilir. Kuş benim için çok değerli. Emiro'nun hem hediyesi hem de şekeri olması benim için kıymetli arkadaşlar. Nasiptir. Helal paradır. Bu yüzden korkmuyorum. Çok şükür. Haramla işimiz olmaz. Biz yani Emiro harçlıklarını biriktirip almış. Ben zannetmiyorum o kuş bizi terk etsin. İnşallah da öyle olur. Biz burada gayemiz onu indirebilmek, tabi buradaysa bölük yavaş yavaş inecek. Yavrularımız tek tek gelmeye başlıyor. Eğer çatıdaysa ve indirebilirsek şahane olacak. Yalnız hala kendini göstermiş değil bana. Hani ben gittiğini de... Aa, ola burada burada, ola burada burada. Tamam tamam tamam. Ola burada. Yavru burada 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 arkadaşlar. Yavru burada da kalktı gitti. Ola oymuş. Oydu da. Aa, aha oradaymış. Dur bakalım. Şurada duruyor.
Aynen vallahi odur. Aynen o arkadaşlar. Kuşlar biraz hareket etse yani hayvan burayı tam bilmiyor biliyor musunuz? Ola odur. He ola odur. Tamam gitmemiş. Gitmemesi güzel bir şey. Nereden geldi ki? Çatıda mıydı? Şu çatıya gelse gel, kalktı kalktı kalktı. Nereye geldi ama? Aha geliyor geliyor. Ala bizim çatıya kondu. Tamam. Tamam tamam arkadaşlar. Tamam şu an bir umut var. Tamam şu an bir umut var. Tamam. Bir umut doğdu şu an. Hadi inşallah. İnşallah indiririz gel. Şunu bir kaldırayım ortadan da. Aynen o, o. Tamam tamam o arkadaşlar. Tamam çok şükür o. Bölük onu almış kucağına. Onu almış kucağına inşallah indiririz. Ama hayvan burayı bilmiyor arkadaşlar. Daha topu topu kaç gün oldu ki? İki gün falan oldu. Pazar günü, pazar günü mü getirmiş? Pazartesi mi? Pazar günü. Aynen pazar günü getirdi diyemiyor. Bugün çarşamba üç dört gün olmuş. Bu yavru dört gündür bizde. Şimdi çatıyı da bilmiyor hayvan. Çatıyı bilmemesi kötü. Şimdi biz çatıda olsak bu tarz sıkıntılar başımıza gelmez. Ama çatıda olmadığımız için görüyorsunuz. Alı kalktı. O mu? Bakayım. Yok o değil. Ulan belki de o değildir lan. Bilmiyorum. Ama ona benziyor. O, benim kuşlarım öyle. Hadi lan hadi lan hadi lan hadi lan. Aa, şurada kafasını gösterip duruyor. Arkadaşlar bakalım. Yani şu an kuşlarımdan hangisi giderse gitsin. Onun gitmesini istemem. Niye diyeceksiniz? Çünkü ben Emir'in de dediği gibi ben şekeriye hastayım. Ben şekeri kuşuna hastayım. Fark etmiyor. Mardin, posta hiç fark etmiyor. Ben şekeriye hastayım abi. Antikadır. Şekeri her zaman antikadır. Kolay kolay bulunabilecek bir kuş değil. Bu yüzden kaybetmek istemem. Ama gelirse tekrardan çıkaracağım onu. Yani gelirse bölükle bir daha çıkaracağım onu çatıya. Kuşların bak. Aha ala kalktı gitti. O da oydu. Oydu da kalktı gitti. Aa, ala gitti. Tüh. Ulan şansıma tüküreyim. Gitti arkadaşlar. Kuş kalktı. Ala geldi. Aha oraya kondu galiba. İnşallah konmuştur. Abi yavru ya. Yavru kuş anladın. Ala geldi. Aferin. Tamam tamam tamam. Çok şükür çok şükür çok şükür. Tamam çok şükür. Arkadaşlar dua edelim gelsin ya. Vallahi dua edelim gelsin. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Annem de baktı. <laughs> Sırf annem için de olsa gelsin. Hadi bakalım. Gel. Bölük inerse ama ben şu an bölüğün de o inmeden inmesini istemiyorum ha. Sıkıntı var. Yani bölük inerse artık onun inme ihtimali çok düşer. Önce onun inmesi gerekiyor. Bölük inerse sıkıntı. Na orada orada o kuşların arasında orada duruyor. He. Bakalım inşallah düşürürüz ki. Oğlum ne yapıyorsun Allah aşkına ama ikide bir benim üzerime tırmanıp duruyor. Gel. Kuşların şu an çatıda olması onun gitmemesine sebep oluyor. Kuşlar çatıda olmasa yüzde doksan şu an çoktan gitmişti. Çünkü vurdu gitti. Şu tarafa vurdu gitti. Ben hemen bölüğü şeye koydum, sepete koydum. Arkasından saldım. O arada demek ki onu havada yakaladılar, geri getirdiler. Ama kuş akıllı. Çok akıllı bir kuş. Gerçekten çok akıllı bir kuş. İnşallah gitmez. Hafif. Uçmaya meyilli. Bakalım nasip. İnşallah indiririz. Bu videoda indireceğiz inşallah ya. Baksana o şeyden pazardan aldığımız yavru da alıştı ha. Kalkıyor gidiyor geliyor. Ben şu an bölükte kalan kuşlar, yukarıda kalan kuşlar hepsi yarışçı. Kalkarlarsa o da onlarla kalkar. Oğlum ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Serseri ne yapıyorsun? He, ne yapıyorsun serseri? Eşek sıpası seni. Hadi in. Bu arada arkadaşlar kralın veliyatı maalesef ki hasta. Onu da söyleyeyim. Gerçekten keyfi hiç yok. Durgun. Aa orada köşede. Belli ki tüyden çıkamıyor hayvan. Yoğun tüye girdi ve çıkamıyor. Dün biraz toparlamıştı. Bak bugün yine kendini pusmuş. Hadi inşallah gelir yavrumuz ya. Sevgili dostlarım. Allah bir tane kaçak geldi. Beyaz. Havada bir tane kaçak beyaz da var ha. Yo benim değil o. Benimkiler hepsi çatıda şu anda da. Bir tane Mardin var, Mardin. Beyaz Mardin var. Dostlarım müjdemi isterim. <laughs> Geldi. Çok şükür, çok şükür, çok şükür. Gel. Dur bir saniye. Yere yem atacağım. Gel. Ha, tamam çok şükür. Geldi. Aferin. Sen akıllı bir çocuksun. Seni çok beğendim. İşte bu yüzden şekeri. Bu yüzden şekeri arkadaşlar. Bu yüzden şekeri, anladın? Bu yüzden şekeri. Ama onu yakalamam lazım. Çünkü yine yukarıya çıkabilir. Bu sefer karanlığa kalırsa işimiz yaş. Gerek yok. Ben onu yerine koyayım. Yerinde yemini yesin.
Hoppala. Oğlum ben seni var ya <laughs> seni yerim ha. Eşek herif. He? Bak sevgilini bırakmışsın. Kardeşini bırakmışsın. Gidiyorsun. He? Zırtav. Hadi. Ağzına tükürdüğümün eşeği. Sabahtan beridir peşinde koşturup duruyorsun beni. Ha, ha, ha. Ama çok mutlu oldum. <laughs> Vallahi çok mutlu oldum. Abi şekeri ya. Şekeri posta abi. Ya şeyde şeye giderken nedir ismi? Bu Halkalı Güvercin pazarına giderken dedim inşallah dedim orada dedim görürüm de alırım dedim yani. Ha. İnşallah dedim görürüm de alırım. <coughs> Ama gidersem bu sefer de gitmeyi düşünüyorum. İnşallah bir sıkıntı olmazsa gidersem yani şekeri posta görürsem kaçırmam arkadaşlar. Alırım yani. Kaçırmam. Kesinlikle kaçırmam. Alırım, getiririm, kümesime koyarım. Yavru ama. Aa, benim aslanlar varmış dışarıda. Benim aslanlar uçuyormuş. Ulan benim aslanların yarısı dışarıdaymış. Baksana aslanlar havada. Ya ben şeye çıktım biraz önce, şu kuşları saldığım yere çıktım arkadaşlar. Bak görüyor musunuz işte o yakaladığım kaçak orada, bak oraya giriyor. Hep o araya giriyor. E size yemin ederim iki tane alaca posta beraber geldiler. Tam paşanın kümesinin oradan piu bir koydular gidiyorlar. Belli ki kaçmışlar. Dişili erkekli aldı biri büyük ihtimalle. Saldı ikisini de, ikisi de kalktı gitti. Aslanlar havada. Uçsunlar. Neyse benim yavru geldi, gerisi önemli değil. Gerisi önemli değil. Ne oldu lan zırto, al. Şekeri alışmış benim elime, elimde yiyor sadece. Çok şükür arkadaşlar. Yavaş yavaş videoyu sonlandıracağım. Bilginiz olsun, gerçekten kralın veliahtı biraz kendini pusuyor. Bugün de ilaç atacağım ona. İnşallah düzeltiriz. Ayrıyetten o hediye, bana hediye gelen yavru, yani ben uçurmayacağım. Zaten uçursaydım o iki kaçağı şey yapardım. Onları da ben yakala-, yakaladıktan sonra kendi hallerine bıraktım. O yüzden zaten gittiler. Bu da bir süre sonra kalkar gider. Ama alışabilir. Posta da olabilir. Bilmiyorum ben. Ters köşe de yapabilir bize ama büyük ihtimalle aranızdan birisine hediye edeceğim. O bir önceki videoda zaten konuşmuştuk. Kardeşim demiş, abi veriyorsan ben alayım kendime hesabı falan. Vereyim tabii, senden kıymetli değil.
Zaten söz vermiştim onu. Bir kereliğine buraya gelmiş. <coughs> Benimle karşılaşmış. Söz vermişim ona. Bari sözümü tutmuş olurum. Bunu ona veririm. Veliyat. Veliyat yemeğini ye. Ağzını burnunu kırdırtma. Böyle kendini pusup durma. Bir tane abim de demiş. Bölükteki gidecek kuşları artık yavaş yavaş gönder. Şimdi sevgili abim. <coughs> Kuşlarımız şu an tüyde. Şu an istesek de gönderemeyiz. Bir tüylerini dizsinler. E, zaten kafamda öyle bir düşünce var. E, çoğu kuşumuz maalesef ki bize veda edecek. <coughs> Tipleri göndermeyeceğim. Aransları gönderebilirim. Alacayı. E, bunu gönderebilirim. Toplu vereceğim arkadaşlar. Büyük ihtimalle Gaziantep taraflarına, Maraş taraflarına falan gönderirim onları. O posta bilmiyorum. O postayı da gönderebilirim. Uçuramadım yani ben. Kendime de güvenemiyorum. O kuş yüzde doksan kaldırırsam gider. O da limoni de. İkisini de göndermeyi düşünüyorum. En azından kümesime gelecek kuşlar yavru olsun. Yavru olduğu zaman ne bileyim alıştırması da kolay olur. Dade getirdim. Geldi geldi. <laughs> Vallahi geldi şu an içeride. Hatta bir yem atayım ben ona da. Onlar çünkü yemek. Ee, geldi geldi. Ha orada. Yavrudur da hadi. Yavru kuş kolay kolay kalktığı yeri unutmaz. Bir de damarlı kuşmuş demek ki, anladın? Belli ki damarlı kuşmuş. Ee, zaten belli kötü kuş değil yani. Sevgili dostlarım, yavaş yavaş videoyu sonlandırıyorum. Cansınız, ciğersiniz. Çok şükür kuşumuzu getirdik. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Ama bunun e, bunun o neydi orada düştü? O neydi orada düştü? Beyaz bir şey düştü. He? Ne dedi?
Nanek Şeyh Abdülkadir de gazi ki bu kadar.
<laughs> Diyor ki bir tane ek- ekmek diyor şey yaptım, dedim ki bir tane garibana bir ekmek vereceğim dedim. Bak senin kuşun gelirse annemiş. Diyor öyle dedim diyor, kuşun geldi. Allah hayrını kabul etsin hadi ne diyeyim. Belki de onun için geldi. Anne duası kabul oluyor arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.